Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lafımızı uzatmadan size film nasıl çekilir onu öğreteceğim. Bana Topçuk yardım edecek. Topçuk arkadaşlar, kamera olarak onu kullanacağım. Çünkü bir telefondan video çekiyorum, öbür telefonda görüntü olduğu için bu topçuk kullanacağım arkadaşlar. Şimdi düşünün. Şurada 3 tane kız falan var. Onları çekmek için telefonu böyle tutmanız lazım.
Seni çok seviyorum Zeyno Sönmez abla.
Bunu telefon ayarladım böyle. Veya böyle. Veya böyle.
Seni çok seviyorum Zeyno abla.
Ama asla telefonu böyle tutmayın. Böyle yaparsanız dengeniz bozulur. Hop, telefon düşer ve kırılır, filminiz bozulur. Evet, bu bir. İkincisini gösteriyorum abi. İkincisi, pardon, bu değil. Tabii ki de bir hareket yapmak istiyorum şimdi. Sonra ikincisine geçeceğim. Hareketim olsun, öyle ikincisine geçelim arkadaşlar. Neden oldu? Şimdi arkadaşlar ikinci hareketimize geçebiliriz. Şimdi ikinci hareketimiz. Tekrar düşünün. Burada 3 tane falan insan var. 1, 2, 3. 3 tane insan var tekrar burada düşünün. Onları çekiyorsunuz ya. Arada da nefes nefese kaldım. Bu top kamera olarak düşünün. Arada da bakın böyle şeyler yapıyorsunuz. Mesela bir sahneye özel bir hareket. Mesela gitar çalıyorsunuz. Kamerayı arada sırada böyle şey yapabilirsiniz. Bakın mesela şarkı çalıyorsun. Dışarıdan nasıl şarkı sesi geldi? Eğer bir filmdeyken tekrar dışarıda böyle bir şarkı gelirse böyle yapın yani. Anladınız mı? Bir de bu şarkı hani geldi ya burada. Bir de orada gitar çalıyorsunuz. Filmde öyle yapın. Hem böyle şarkı sesi çıksın hem de gitar çalın. O anda da kamerayı böyle böyle sallayabilirsiniz. Evet, ikinci hareketimiz de buydu. Üçüncü harekete geçelim şöyle dondur.
Bir dakika. <laughs> İkinci birazcık sakarca oldu.
Aynen.
Nefes nefese ben kalıyorum arkadaşlar konuşa konuşa. Neden ya? Sonra üçüncü hareketimiz de burada sonlandırıyoruz zaten. Çünkü filmin amaçları 3 tane. Şimdi üçüncü hareketimize geçelim. Nefeslenmeme müsaade edin. Evet, üçüncüyü de buldum. Mesela diyelim misafirliğe gittiniz. Orada kalmaktan sıkıldınız. Sadece bir arkadaşının evine gittiniz filmci tayfa olarak. Gittiniz, burası da o hayalimdeki evde buraya bahsedin. Burada film çekiyorsunuz ama mutlaka şort giyin. Çünkü eğer düşünsenize bu buraya kadar bir şort. Şort değil, bayağı bir şey yani uzun eşofmanlar. Filmde bakın böyle diyebilirsiniz. Düşünün bunu kamera bin kere neredeyse söyleyeceğim. Sizi çekiyor böyle, bakın böyle diyebilirsiniz. Hayır dur bir dakika. Bakın böyle diyebilirsiniz. Ay arkadaşlar çok sıcak, bak ben bu şort giyip gelebiliyorum. Yani ne yapıyormuşuz? Ya sus, böyle olmasın diye uzun giyiyormuşuz. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neymiş? Böyle dememek için filmde düşünün, filmdeyiz. Şort giymeniz lazım. Eğer bu uzun olursa bakın böyle dersiniz. Tekrarlıyorum. Arkadaşlar ya ben çok uzun giydim. Değiştirip geliyorum. Çok terledim. Böyle dememek için şort giymeniz lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.